Bir sabah vakti gözlerinizi açtığınızda göz kirpiklerinizde bir tür çapaklanma olduğunu fark ettiniz mi hiç? Çapaklanma aslında göz içerisinde oluşan bir tür yapışkan sıvıdır. Ancak eğer bin sekiz yüzlerde Kuzey Avrupa'da yaşayan bir çocuk olsaydınız, yetişkinler size gözlerinizdeki bu çapağın geceleri yatağınıza süzülen kum adamın serptiği tozlardan dolayı meydana geldiğini söyleyeceklerdi. Sen uyurken ya da uyumaya çalışırken farkında olmadan, sen farkında olmadan kum adam odana süzüldü ve gözlerine sihirli tozlarını serpiştirdi. Bu sihirli kum seni uykuya daldırdı ve harika rüyalar görmeni sağladı. Kum Adam Christian Andersen tarafından bin sekiz yüz kırk bir yılında yayınlanan bir peri masalıydı. Bu efsanevi karakterin adı bin dokuz yüz seksen sekiz ve bin dokuz yüz doksan altı yılları arasında aynı isimde yayınlanan bir çizgi roman serisine konu oldu. Neil Gaiman, Vertigo çizgi romanları bünyesinde Sandman isimli tam on cilt ve yetmiş beş sayıdan oluşan bir çizgi roman serisi yayınladı. Bu çizgi roman serisi kısa süre içerisinde New York Times'ın en çok satanları arasında yer alan birkaç çizgi romandan birisi haline geldi. Sandman serisi Vertigo çizgi romanlarının en sağlam yapımlarından birisi. Sandman evreni klasik süper kahraman çizgi roman türünden oldukça farklı bir alanda ilerliyor. Sandman en başta korku, daha sonra mitoloji ve fantastik kurgu ögelerinden beslenen bir çizgi roman. Romanın ana karakteri olan Morpheus, ki kendisine genellikle Dream yani rüya ya da düş olarak hitap ediliyor, rüyaların efendisi ve ölümsüz bir karakter. Bu karakterin detaylarından biraz sonra bahsetmeyi düşünüyorum. İşte bu yapım yani Neil Gaiman'a ait bu çizgi roman karakteri Netflix bünyesinde bir dizi olarak ekranlara taşınacak. Dizinin senaristliğini Wonder Woman yapımının da senaristi olan Allan Heinberg üstleniyor. Yapımın ekranlara çıkış tarihi henüz resmi olarak yayınlanmadı. Ancak bu projenin adı bile çizgi roman severlerde büyük bir heyecan oluşturmaya yetti bile. Diğer taraftan Neil Gaiman verdiği bir röportajda dizinin iki bin yirmi bir yılında gösterimde olacağını söyledi. Şimdi dizinin ana karakteri olacak Morpheus ve dizinin genel atmosferi üzerinde biraz durmak istiyorum. Kim bu Dream? Sandman dizisinin hikayesi yedi sonsuzdan birisi olan Rüya ya da Düş adı verilen karakterin etrafında dönecek. Rüya karakteri kendisinin de dahil olduğu yedi sonsuzla beraber milyarlarca yaşındadır. Sonsuz adı verilen bu ailenin en yaşlısı Destiny yani Kader, en küçüğü ise Hezeyan adı verilen kardeştir. Kahramanımız Rüya bu yedi ferdin içerisinde yaş bakımından üçüncüsüdür. Bu sonsuzların her birisi doğal bir gücün ya da varlığın simgesidir. Bu ailenin her ferdi bir anda dizide yer almayacaktır ancak zamanla diziye dahil olacaklardır diye düşünüyorum.
Rüya karakterinin siyah kimono benzeri bir pelerini vardır ve miğfer kullanmaktadır ki bu miğfer onun simgesidir. Her bir aile ferdinin simgesi farklıdır. Rüyanın göz bebeği bulunmaz. Zamanın başlangıcından beri rüya ile alakalı tüm tanrılar ve hayali kahramanların cisimleşmiş halidir o. Kendisine ait bir rüya krallığında ya da rüya diyarında yaşamaktadır. Karanlık güçlerin efendisi olan rüya karakteri ürkütücü bir görünüşe sahiptir. Her ne kadar kendisi ürkütücü bir görünüşe sahip olsa da ölümlü insan kadınlarla ya da ölümsüz tanrıçalarla ilişkileri olmuştur. Ancak bunların herhangi birisine ölümsüz bir bağlılığı ya da unutamadığı bir aşkı bulunmuyor kendisinin. Dizinin diğer karakterleri. Neil Gaiman'ın çizgi romanında bu sonsuz ailesi dışında pek çok varlık bulunuyor. Waken adı verilen dünya üzerinde süper güçlerden yoksun insanlar yaşıyor. İnsanların dışında cehennem, peri diyarı ya da Ashart adı verilen diyarlarda yaşayan farklı yaratıklar da bulunuyor ki bunların arasında süper kahramanlar, melekler ya da ifritleri de sayabiliriz. Mekansal olarak galaksilerin farklı bölgelerinde yer alan bu dünyalar birbiriyle alakasız değildir. Dünyalar arasında çeşitli nedenlerle çapraz bağlantılar ve ilişkiler yer almaktadır. Adını duyan herkeste heyecan uyandıran Netflix'in bu yeni fantastik dizisini merakla bekliyoruz. Bir videonun daha sonuna geldik. Yorumlarda düşüncelerinizi lütfen bizimle paylaşın. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklayabilir ve videoyu paylaşabilirsiniz. Katıl butonuna tıklayarak kanala destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakınız.